6 Şubat 2021 Cumartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yarından itibaren büyük bir soğuk hava dalgası, yoğun kar yağışı ve fırtına bekleniyor. Birçok bölgede 70 kilometre fırtına uyarısı yapıldı. Kar kalınlığı bazı bölgelerde 50 santimetreyi geçecek. Soğuk hava dalgasının Ruhr bölgesinden Berlin'e, Kuzey Ren-Vestfalya'dan Kuzey Bavyera'ya kadar 25 büyük şehirde etkili olması tahmin ediliyor. Pazartesi sabahına kadar Almanya'nın neredeyse tamamında hava çok soğuk olacak. Özellikle Berlin, Hamburg, Leipzig, Hannover, Bremen gibi bölgelerde, Dortmund'da, Essen'de, Münster'de şiddetli yağış bekleniyor. Meteoroloji yağışlardan dolayı elektrik kesintilerinin de yaşanabileceğini, vatandaşların bu bölgelerde hazırlıklı olmalarını ve mümkün olduğunca evden çıkmamalarını istiyor. Bu elektrik kesintisi uyarısının koronayla bir ilgisi yok. Aşırı yağışlardan dolayı hatlarda arıza meydana gelebilir. Sorun olursa da yetkililer bunu kısa süre içerisinde giderirler. Yine de ne olur ne olmaz diye uyarılarını yapıyorlar. Fırtına Avusturya'da ve Hollanda'da da etkili olacak. Avusturya'da hava sıcaklığının yüksek bölgelerde eksi 25'e kadar düşmesi bekleniyor. Hollanda'da ise kırmızı alarm ilan edildi. Rüzgar nedeniyle otobanlarda kar yığınları birikebilir. Yola çıkmayın diyor Meteoroloji Enstitüsü. Almanya'daki vaka sayıları ise düşmeye devam ediyor. 10.500 yeni vaka ve 689 can kaybı var. İnsidans değeri de 77'ye indi. Cumhurbaşkanı Steinmeier koronadan hayatını kaybedenler için bir anma töreni yapılmasını önerdi. Daha önce de ölenlerin anısına her gün bir mum yakılıp sosyal medyadan paylaşılmasını istemişti. Aşı olanların sayısı 3 milyonu geçti. Sağlık Bakanı Spahn çocukların ve gençlerin yaz aylarında aşılanmasına söz verdi. Tabii toy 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 eğer işler yolunda giderse. BioNTech de devletten destek istiyor. Şirketin finans müdürü Spiegel'e konuştu. Devlet yardımları ile üretimi hızlandırabiliriz, devlet yatırımları gerekiyor dedi. Mutasyonlara karşı da üçüncü bir aşı dozunun gerekli olabileceğini söyledi. Alman devleti daha önce aşı geliştiren firmalara destek vermişti. Maliye Bakanı bu çalışmaların para sıkıntısı nedeniyle yarım kalmayacağını söylüyor. Destek için garanti veriyor. Bu arada İngilizlerin geliştirdiği AstraZeneca aşısının da sevkiyatı bugün başladı. Bu aşı ilk etapta gençlere uygulanacak. Almanya Rus aşısı için de girişimlerde bulunuyor. O anlaşmada sağlanırsa Rus aşısı Almanya'da üretilecek. Çalışmalar sürüyor. Bavyera Başbakanı Söder, dikkatli olmazsak tüm başarıları mahvederiz diyor. Üçüncü bir dalga gelirse insanlar bizi affetmez ifadesini kullandı. Doğru, affetmeyiz. Belki şimdi de affetmeyebiliriz. Ben kendi adıma söz vermiyorum. Aile Bakanı Giffey de kreşlerin ve okulların kademeli şekilde açılmasını istiyor. FAZ'te konuştu bakan. Pandemi ne kadar uzun sürerse gençlerin yalnızlık hissi de o kadar artıyor dedi.
SPD'nin sağlık uzmanı Profesör Lauterbach da aynı fikirde. Şubat ortasında kreşlerin ve ilkokulların açılmasını öneriyor. Funke Medya'ya konuştu Lauterbach. Okullarda antijen testi ve öğretmenlere öncelikli aşı gibi önlemlerin de alınmasını istedi. Diğer alanlarda ise gevşemeye gidilmemesi yönünde uyarı yaptı. Berlin Başbakanı Müller de aynı şekilde erken gevşemeye karşı. 10 Şubat'taki beklenti okulların ve kuaförlerin açılması, diğer önlemlerin devam etmesi yönünde ama her şey olabilir. Bekleyip görmek lazım. Alman Etik Kurulu aşı yaptıranlara özel haklar tanınmasına karşı çıkmıştı. Dünya Tabipler Birliği Başkanı bunu eleştirdi, cesaretsizlik olarak niteledi. YouGov firması da bir araştırma yayımladı. Buna göre Almanya'da yaşayan 3 kişiden biri salgın biter bitmez ilk iş ülke dışına seyahat hayali kuruyor. Hükümetin turizm sorumlusu Bareiss da önümüzdeki yazdan oldukça umutlu. Yaz aylarında tatillerde patlama olacağını düşünüyor. İnşallah bu yaz gidebiliriz Türkiye'ye. Şu anda işler iyiye gidiyor. Gidebilecekmişiz gibi görünüyor. Ama yine de erken sevinmemek lazım. Bu sene olmaz dediğimiz çok şey oldu. Bundesbank Başkanı da umutlu konuştu. Bugün herkes pozitif. Alman ekonomisi bu sene ekonomik krizden çıkacak dedi. Augsburger Allgemeine'ye yaptığı açıklamada 2022 başında yeniden kriz öncesi düzeye ulaşabiliriz ifadelerini kullandı. Avusturya'da ise pazartesiden itibaren önlemler gevşetilecek. Marketlerde 20 metrekareye bir müşteriye izin verilecek. Bu biraz kısıtlandı, bu önlem arttırıldı. Viyana'da ise korona karşıtı bir gösteriye katılan okul müdürü görevinden alındı. Müdürün protestoda maskede takmadığı açıklandı. Avusturya'da turizmciler de aşı pasaportu istiyor. Danimarka'da benzer bir hazırlık var. İzlanda sertifikaları dağıtmaya başladı bile. Avrupa Birliği biraz dağınık bu konuda, henüz uzlaşma sağlanamadı. Belçika'da ise önlemler yine yumuşatılıyor. Kuaförler, güzellik salonlarının yakında açılması planlanıyor. Ülkede her 5 kişiden birinde de antikor görüldüğü belirtildi. Yani bu kişiler ya hastalığı geçirdiler ya da virüsle bir defa temas ettiler. Hollanda'da ise gençlerin %82'si tükenmişlik sendromu riski altında. Ulusal Stres ve Tükenmişliği Önleme Merkezi var. Buranın sorumlusu tüm bir neslin yok olmasından korkuyorum dedi. İngiltere'den gelen bir Türk Hava Yolları uçağının iniş takımı bölmesinde ise 16 yaşında bir çocuk bulundu. Eksi 30 dereceye kadar düşüyor sıcaklıklar uçağın o bölümünde. Çocuk hipotermi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. İnşallah bir şey olmaz. Bu çok riskli seyahati yapanların sadece 1/4'ü hayatta kalabiliyor araştırmalara göre. Ama işte garibim kim bilir ne çektiyse bunu bile göze almış, atlamış, Hollanda'ya gitmeye kalkmış. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz?
Fransa'da bir anket yapıldı. Halkın %60'ı hükümete güvenmiyor, söylediklerine inanmıyor. Fransız konsoloslukları da aile birleşimi vizelerinin tekrar verilmeye başladığını duyurdu. Danıştay bu yönde bir karar almıştı. Aslında Türk vatandaşlarının çok büyük hakları var. Ankara Antlaşması'ndan doğan ama maalesef pek takip edilmiyor bunlar. İsviçre'de ise Roche firması bir burun testi geliştirdi. Evde yapılabiliyor. Maliyeti 5 frank. Bir de korona hapı buldu İsviçreli bilim insanları. Aşısı bitti. Şimdi hapı çıktı. Testler devam ediyor. Onay alınırsa onu da ayrıca tartışırız. Korona hapı içelim mi, içmeyelim mi diye. ABD'nin yeni başkanı Biden dış politikayı değiştiriyor. Yemen'de Suudi Arabistan'a destek vermeyecekler artık. ABD Almanya'daki askerlerini de geri çekecekti. Bundan da vazgeçti. Amerikalılar Almanya'da kalacaklar. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen ise aşılamada yavaş kaldıklarını kabul etti. Süddeutsche Zeitung'a konuştu. Aşının geliştirilmesine odaklandık. Üretim ve teslimat problemlerini hafife aldık. Bunu acı bir şekilde öğrenmiş olduk dedi. Aşıyı -80 derecede saklamak, nakletmek, uzman bir personel bulup aşı yaptırmak çoğu zaman aşıyı bulmak kadar zor. Büyük bir organizasyon gerekiyor. Bu organizasyon savaşlarda da hayati önemli. Atatürk askeri lojistiği matematiğe benzetirdi. Kurtuluş Savaşı başladığında ilk iş Albay Behiç Bey'i demir yollarının başına getirdi. Çanakkale'den tanıyordu. Cephe benim işim dedi. Cephe gerisi sevkiyat senin işin. Behiç Bey bir orkestra şefi gibi lojistiği yönetti. Mustafa Kemal gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da diyordu. İnebolu İstiklal Madalyası verilen tek ilçedir. İnebolu'lular İstanbul'dan depolardan çalınan silahları, mühimmatları, Rusların gönderdiği yardımları canları pahasına Ankara'ya taşıyorlardı. Erkekler cephedeydi, kadınlar kağnılarla cephane sandıklarını Ankara'ya ulaştırdılar. Birçoğu bebeklerini bile sırtlarına bağlayıp yürüdü. Aylarca yürüdü. O yola İstiklal Yolu denildi. Mustafa Kemal bu nedenle kulağım İnebolu'da diyordu. Çünkü lojistiğin önemini biliyordu. Derken Sakarya Savaşı başladı. 100 kilometre cephe 22 gün sürdü. İşgalciler 180 bin askerle saldırdılar. Türk ordusunun mevcudu onun yarısıydı. Düşman durmadan ilerledi. Kemal Paşa düzenli geri çekilme emri verdi. Düşman geldi Polatlı'ya. Top sesleri Ankara'dan duyuluyor. Meclisin Kayseri'ye taşınması tartışılıyor. Ancak 11. gün düşman durdu. Nakil hatları çökmüştü. İzmir'den çok uzaklaşmışlardı. Askerlerine yemek bile veremediler. Atlarına su veremediler. Hastalıklar baş gösterdi. Cephane azaldı. 30 bin kişi kaybetmişlerdi. Moralleri bozuktu. Çünkü lojistiği iyi hesap edememişlerdi. Atatürk bunu tahmin ettiği için geri çekilme emri veriyordu. Şimdi sıra bizde dedi. Taarruz başladı. İşgal ordusu dağıtıldı. Kesin zaferle biten Sakarya Savaşı, Viyana kuşatmasından beri gerileyen bir ordunun ilk kez ileri gidişi oldu.
Yunan kralının kardeşi Prens Andrea, Yunan ordusunun Anadolu'daki komutanlarındandı. Cani, acımasız biriydi. Geride bırakılan köyleri yaktırıyordu. Kendi askerlerine bile acımıyordu. Ordusu hezimete uğrayınca ülkesinde yargılandı. Vatana ihanetten idama mahkum edildi. Ancak İngilizler devreye girdiler, kurtardılar, sürgüne gitti. Andrea'nın 5 çocuğu oldu. Bir tanesinin adı Philip'ti. İngiltere'de okudu, subay oldu, donanmaya katıldı. Bir süre sonra İngiliz tahtına geçecek olan Elizabeth'le evlendi. Yani İngiltere Kraliçesi'nin eşi Edinburgh Dükü Philip, işgal sırasında Türk köylerini yaktıran Yunan komutanın oğluydu. Yunan ordusu Bursa'yı işgal ettiğinde bir yüzbaşı Osman Gazi Türbesi'ne girip saygısızca bir fotoğraf çektirmişti. Sandukaya vurup kalk da Bursa'yı kurtar demesi halkta çok büyük bir öfkeye neden oldu. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin lahitini bile açmışlardı. Bir Fransız gazeteci Berthe Gaulis, savaştan sonra esir alınan Yunan subayına bunları neden yaptınız diye sordu. Biz istemedik dedi Yunan subayı. İngilizler emrettiler. Fransız gazeteci döndü, kitabında şöyle yazdı. Yunanlılar bu savaşta bir piyon. Hoşçakalın.